Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Cenab-ı Hakk'ın kitabını, yolunu insanlara anlatmak istiyoruz. Çok şükür Cenab-ı Hak yardımın, desteğini bize veriyor. Öbür tarafta olacak. Herkes yapacağını yapacak. İnsanların günah işleme, yoldan çıkmaya her türlü hakları var. Biz de elimizden geldiği kadar bunun yanlışlığını söyleyeceğiz. Yani ben sürekli söylüyorum. Yani bu Mevlana bizim kültürümüzün adamı değildir. Bak çok açık ve net söylüyorum yani. Değildir yani. Şeyin ön sözünü okuyun göreceksiniz. Mesnevi'nin ön sözünü okuyun göreceksiniz. Televizyonda da biliyorsunuz şey yaptık, böyle yapıyorlar. Hak'tan alıp halka veriyorlar. Halk aşağıda, hak yukarıda. Kendileri kim? Kendileri kim? Şimdi bunu söyleyince diyorlar ki Mevlana öyle yapmamıştır. Tamam, yapmamışsa Cenab-ı Hak elbette biliyor. Eğer bu insanlar Allah'a karşı hesaplarını düzgün vermişlerse biz ne dersek diyelim, Cenab-ı Hak bize bakarak onların hesabını görecek değil, değil mi? Yanlış da yapmışlarsa biz çok iyi desek bile Allahü Teala bize bakıp onları affedecek değil. O zaman bizim burada yapmaya çalıştıklarımız Mevlana'nın peşinden gidenleri uyarmaktır, o kadar. Ve o peşinden gidenlerin Mevlana dedikleri gerçek Mevlana ile hiç alakası olmayan şeyler de olabilir. Gayet normaldir. Yani insanlar uydurmuş olabilirler. Bir gün Süleymaniye Kütüphanesi'nin eski müdürü Muammer Bey vardı. Muammer Bey <clears throat> bana Kültür Bakanlığı'nın çıkardığı Mesnevi'nin orijinal bir metniyle geldi. Dedi ki işte çok az çıkarıldı, istersen bir tane de sen al. Dedim ki vallahi almak istemiyorum dedim. Anlattım böyle böyle. O da dedi ki, aklımda yanlış kalmadıysa yani onun ifadesi bu. Dedi ki Mevlana'ya ait olduğu ispat edilen 12 tane beyit var dedi. Diğerlerinin Mevlana'ya ait olduğu şüpheli dedi. Tamam mı? Tamam. Yani zaten biz o beyitleri yazandan bahsediyoruz. Yani o beyitleri yazan Mevlana kimse. Yoksa <clears throat> Konya'da kabri olan Mevlana'nın bununla uzaktan yakından alakası olmayabilir. Biz çok iyi biliyoruz ki İsa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın çok değerli bir elçisidir. Ama Hristiyan dünyasına gittiğiniz zaman o tanrılaştırılıyor. İsa Aleyhisselam'ın bununla uzaktan yakından alakası yok. Ama biz İsa Aleyhisselam'ı tanrılaştıranlarla mücadele ediyoruz. Bu İsa Aleyhisselam'la mücadele değildir. Allahü Teala da onu tanrılaştıranlara kafir diyor. Değil mi? Dolayısıyla bizim burada <clears throat> olayın tarihiyle, işte bu Mesnevi'de yazanların kimler olduğuyla ilgimiz yok. Ama bugün insanlar o Mesnevi'yi alıyor, Diyor ki işte Mevlana bu Mesnevi'nin yazarıdır diyor. İşte biz insanların o anlayışına karşı çıkıyoruz. Hemen burada çok güzel şeyler var. Tamam elbette. Tabii ki güzel şeyler var. Güzel şeyler olmaz mı? Ama biz olaya akide bakımından bakıyoruz. İnanç bakımından bakıyoruz. Gidin Mekke topluluğuna, ne kadar güzel şeyler yaparlar. Adamlar bir söz verdi mi kesinlikle tamamdır. Ağızlarından bir söz çıktı senettir. Kabe'ye gelen hacılara su veriyorlar. Çeşitli imkanlar hazırlıyorlar. İkramlarda bulunuyorlar. Hayırlar yapıyorlar, hasenatlar yapıyorlar. İşte Hilfül Fudul diye bir dernek kurmuşlar kendi aralarında. Resulullah ona katılmış. Öyle, şimdi olsa gene katılırım diyor. Yani <clears throat> bizim bunlarla bizi alıp veremediğimiz yok. Biz sadece olayın akaid, inanç tarafıyla ilgileniyoruz. Şimdi Mesnevi'nin içerisinde size daha önce anlatmış olduğum bir hikaye var. İşte Bayezid-i Bistami hacca gidiyor. Yolda bir fakir rastlıyor. Hep de bu fakirler Hint fakirleridir aslında genellikle. Yani o fakir kelimesi de gerçekten ilginçtir. İşte nereye gidersin Bayezid diyor. Diyor ki işte hacca giderim. Yanında ne var? 300 dirhem var. Güzel. Tabi uzatmayalım. Diyor ki bak diyor. Allah Kabe'yi yaptırdı, bir daha oraya uğramadı. Sanki kendi mahallesinin zenginiymiş haşa. Ama benim içimden de bir gün olsun çıkmış değildir. Getir o 300 dirhemi bana ver. Benim etrafımda 7 kere dön. Bil ki Kabe'yi tavaf etmişsin. Bil ki Safa'yla, işte Safa Merve arasında say etmiş, saflaşmışsın. Bil ki şu oldu, bu oldu. Diyor ki tamam diyor, Bayezid orada gerçeği anladı. Hangi gerçekse tabii. Ondan sonra ona 300 dirhemi verdi. Etrafında 7 kere döndü. İşte haccı da tamam, umresi de tamam. Ondan sonra yetişmiş. Peki bu adam niye böyle diyor? Çünkü bu adam diyor ki benim işimde Tanrı var diyor. Benim etrafımı dön demesi o. Hulul akidesi var orada. Onun için şeyde de bakın, işte bu şeyin ön sözünü okursanız bu görüşle Mesnevi'nin orada da aynı inancın bir başka yansımasını göreceksiniz. Ha bunu büyütenler, şey yapanlar tabii ki olacak. Dünya bu. Ahirette hesabı Allah soracak. Bizim yapacağımız sadece uyarmadan ibarettir. Evet.